Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Kalın, Türkiye gıdada kilit hale geliyor. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Ukrayna'nın tahıl sevkiyatını yürüttüğümüz bir süreç var. Gıdada Türkiye kilit hale geliyor. Bir gemi Mariupol'den çıktı açıklamalarında bulundu. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Habertürk'te Kübra Par'ın Açık ve Net programında gazeteciler Aslı Aydın Taşbaş ve Gürkan Zengin'le birlikte başta dış politika olmak üzere gündemdeki soruları yanıtladı. İbrahim Kalın yaptığı açıklamalarda gıdada Türkiye'nin kilit hale geldiğini söyledi. Ekonomik şeylere endeksleriniz kategorisi hatası yaparsınız. Bizim ABD, batıdaki ülkelerle iyi ilişkilerimiz var. Bu otomatikman ekonomik iyi ilişkiler anlamına geliyor mu? Bu bir ekosistem. Rusya ile bir denge politikası izliyoruz. Otomatikman Rus sermayesi Türkiye'ye geliyor anlamına geliyor mu? Rusya ile enerji ilişkimiz var. Enerjide dışa bağımlı olduğumuz için İran'la olduğu gibi Rusya ile ilişkiler geliştiriyoruz. Rusya'ya Ukrayna Savaşı'ndan sonra yaptırım uygulamıyoruz. Elbette ülkemizin çıkarlarını korumak zorundayız. Burada Rusya tarafının da güvenebileceği bir aktörün devrede olması lazım. Herkes köprüleri atarsa Rusya ile eninde sonunda kim konuşacak? Bizim ekonomik ilişkilerimiz öyle bir mahiyette ki yaptırım uygulamak Rusya'dan çok Türkiye'nin ekonomisine zarar verir. Biz net tavır aldık. Şu anda Batılılar da bunu kabullendiler. Jeopolitik gerekçelerle Türkiye'nin pozisyonuna dair bir şey söylemiyorlar. Ukrayna'nın tahıl sevkiyatını yürüttüğümüz bir süreç var. Gıdada Türkiye kilit hale geliyor. Avrupalı dostlarımız arıyorlar. Bu toplantı ne zaman olacak, sevkiyat başlayacak mı diye. Bir kısmı bu sürecin içinde biz de olalım demek için arıyorlar. Bir gemi Mariupol'den çıktı, Ukrayna limanından çıktı. Zonguldak'a ulaşması planlanıyor. Bizim askeri heyetimiz Moskova'daydı. O görüşmelerden bu sonuç çıktı. İki tarafın da mutabık kalması halinde İstanbul'da Türkiye, Ukrayna, Rusya, Birleşmiş Milletler toplantısı yapacağız. O toplantıda bu sevkiyatın modelesi konuşulacak. Bir iş planı üzerinde çalışılıyor şu anda. O bölge savaş başlayınca Ukraynalılar tarafından mayınlandı. Odessa limanı. Haklı olarak Rusya işgal eder diye temizlemek istemiyorlar. Bunun yerine bir güvenli koridor, 3 tane güvenli koridor önerdiler. Koordinatları belli, gemiler girip çıkabilir. Tahıl sevkiyatını başlatabiliriz dediler. Şu anda Rusya ve Ukrayna tarafıyla müzakerelerimiz sürüyor. En kısa zamanda bu toplantıyı kapmak istiyoruz. Rusya kendi tahıl ürünlerini de çıkartmak istiyor. Benim gemilerim uluslararası sulara çıktığında herhangi sorunla karşılaşmasın diyor. Uluslararası sigortası sigortalamadığı için gemiler çıkamıyor. Prensipte Cumhurbaşkanımız Sayın Putin'i açtı. Çıkarsınlar, engel olmayız ama biz de ürünleri çıkarmalıyız dedi. Bu ülkelerin temsilcileri ve Birleşmiş Milletler ve bizim olacağımız yapıda görüşülecek. Bu Ukrayna Savaşı'nın alt başlıklarından bir tanesi. Şu anda herkes sevkiyatın başlamasını istiyor. Farklı rakamlar telaffuz ediliyor. Şu anda toplamda Rusya ve Ukrayna'nın 40 milyon tona yakın tahıl olduğu iddia ediliyor. Bu tabii ciddi rakam. Bu dünyada %30-35'lik rakama tekabül ediyor. O koridorun belirlenmesi, gemilerin sevkiyata başlaması 3-4 haftalık bir süreç. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere. Hoşça kalın.